Spin yapalım. Blood Moon spin gitmiş. Oha, en iyisi geldi. Oha. Kimler ne kadar indeks yaptı yorumlara yazsın bakalım. Selam ben Emre. Bugün Roblox'ta Steal a Brainrot oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. altıncı ay yirmi bir iki bin yirmi beş. Videoya geçmeden önce bazı şeyler oldu, onları göstereyim. Rainbow Spin gelmiş. Spin yapalım. Blood Moon Spin gitmiş. Oha, en iyisi geldi. Oha. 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 Nereye gitti lan o? Canlı yayında çıktı bu ama bana gelmedi. Pet neden gelmedi bilenler yoruma yazsın bakalım. Görmüş olduğunuz gibi ilk Brainrot God'umu buldum. Brainrot God Jojo Panto Elefanto beş milyona çalınıyormuş, on k veriyormuş saniyede. Oğlum envanterim doluymuş be. Sakın gitme, hemen geliyorum. Neyse devam edelim. Hop, kıl payı yakaladım be. Devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi Diamond Tralla Lero Tralla La. Brainrot buldum, on milyona çalınıyor, yetmiş beş k veriyor saniyede. Neyse devam edelim. Devam edelim. YouTube'a önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Rainbow Mutation, Rainbow Makina, dört Nev Brainrot, Bambini, Crostini Epic, Blueberrini, Octopusini, Legendary, Grappa, Celestre, Brainrot God, üç soru işareti Secret, artı bir Rabbit, New Gear Into Shop, Glitched Slap, Swap Tool, üç Rated Blur Bit, artı bir slot gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi Svinina Bombardino normal hali, Golden hali, Diamond hali, Rainbow hali. Görmüş olduğunuz gibi normali on veriyorken Rainbow'u yüz veriyor. on x yani on katı veriyor. Biraz O P olmuş. Keşke iki üç katı olsaydı da neyse. Şurayı kilitleyelim. Bu arada Toggle Allow Friends tuşu, burayı açarsanız arkadaşlarınız kapı kapalı dahi olsa içeri girebiliyor. Neyse. Bu arada online olunca zaten para kasıyorsunuz ama offline olunca da para kasılıyor görmüş olduğunuz gibi. İndeks yerine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi eskiden üç tane seçenek vardı. Şimdi dört tane seçenek var. Normal, Gold, Diamond, Rainbow. Rainbow geldi. Kimler ne kadar indeks yaptı yorumlara yazsın bakalım.
Shop da bu şekilde yeni şey gelmiş. Black Hole Starter Pack. Buradaki eşyalar aynı eşyalar. Yeni bir şey gelmemiş buraya. Neyse devam edelim. Burada Rainbow makine var. Bununla konuşalım. Bunu yapmak için makineye golden getirmemiz lazımmış. Şu an yanımızdaki çocuklar yapıyor. Ama kendi basenizdeki goldenlar sayılmıyor. Başka birisi goldenunuzu çalıp öyle yapması lazım. Burayı fırlayıp gelelim. Görmüş olduğunuz gibi bir tane spin hakkım gelmiş. Çevirelim. Bakalım ne gelecek. on K para geldi. Neyse devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi buradaki çocuklar hepsini tamamladı. Rainbow makine açıldı. on beş dakika süresi var, sonra gidecek. on x Span Change. Bunu zaten canlı yayında da tamamlamıştık. Şimdi ise Rainbow geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. İyi bir Rainbow gelmeyecek gibi. Neyse devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi Rainbow makine on beş dakikalığına çalıştı ve süresi bitti ve bitti. Tekrar yirmi beş tane gold toplarlarsa tekrar çalışacak. Neyse devam edelim. Shop'u da göstereyim. on rebirth'e kadar yapmanız lazım. Ben şu an on rebirth yapamadığım için şu anlık gösteremiyorum. Dediğim gibi neyse. Oğlum beni içine soktular ya. Tamam kurtuldum, devam edelim. Oyuna tekrar girdim. Yanımda Elgün Pro X X var. Yani Elgün. Gel bakalım yanıma. Gel. Elgün rebirth atacakmış. Abi basemdeki petleri al diyor. Ben de alamam. Benim de basem dolu. Birazdan hallederiz onu. Görmüş olduğun gibi içeri girdi. Bu toggle Allah biraz açık olduğu için. Neyse devam edelim. <laughs> Şurası açılacak. Hemen kapatalım.
Bu arada basem legendary ve mitiklerle dolu. Karışık. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela ortadan biri bir şey çalmaya çalışıyor diyelim. O kişiden siz de çalabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi benim basem dolu olduğu için şu an çalamıyorum. Bu arada lan ne oluyor? Basem'den biri bir şey çalıyor. Ulan Elgün'müş be. Ay Elgün. <laughs> Neyse. Ne yapıyorsun lan sen burada? Bana vur diyor. Elindeki şey düşsün diye. Tamam vuralım bakalım. Böyle bir olay var işte bir de. Zaten videolarda göstermiştim. Neyse devam edelim. Oyuna gelen update güncellemeyi on üzerinden puanlayın bakalım. Ben on üzerinden altı veriyorum. Çünkü Rainbow makineyi public serverlerde zor yaparsınız. Private serverlerde kolay yaparsınız. Bir de getirdiğiniz golden'lar niye hepsi aynı bir puan veriyor? Common, Uncommon, Epic, Legendary falan filan hepsi farklı farklı puanlar vermesi lazımdı bence. altıncı ayın yirmi sekizi iki bin yirmi beşte Surprise Event gelecekmiş. üç soru işaretli. Sizce ne gelecek? Yeni bir mutasyon gelmez bence. Başka bir şeyler gelebilir. Neyse. Tamam Elgün. Oğlum kapı açıldı ve petler gitmeden hemen kapıyı kapatalım. Bu tarz videoların ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.